Spor Severler TV'ye hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk abi.
Bugün Spor Severler TV'nin konuğu Ulvican Kellecioğlu.
Evet abi.
Serbest Grekoromen güreşiyor kendisi. Onunla röportaj yapacağız. Evet, Ulvi Bey, kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Adım Ulvican, soyadım Kellecioğlu. Karabük Eski Pazarlıyım.
Evet. Hangi kiloda güreşiyorsun?
65 kilogramda güreşiyorum.
65 kiloda. Evet. Herhangi bir kulübün falan var mı?
Ankara Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü.
Hı hı. Evet, onun adına güreşiyorsunuz.
Evet.
Kaç yaşındasın?
17.
17 yaşındasın. Evet. Seninki 17 yaş yani değil mi? Grubunda oluyor, evet.
Evet.
Peki güreşe nasıl başladınız? Babanız falan güreşçi miydi?
Güreşi yok, hayır. Benim ailemde kimse güreşçi değildi. Benim ortaokulda Ayhan Kızılay diye antrenörüm vardı.
Evet.
O beni teşvik etti güreşe. Gel başla dedi. Oradan yürüdük.
Seni beğendiler oradan diyorsun.
Evet.
Peki ilk ustanız ve antrenörünüz kimdir?
Ayhan Kızılay.
Ayhan Kızılay. Peki. Siz hiç yağlı güreş yapmadınız değil mi?
Hayır.
Tamam. Peki ilk milli maç yaptınız mı?
Hayır.
Peki okullar arası yaptınız değil mi herhalde en son?
Evet. Kulüpler arası yaptım.
Orada derece yaptınız mı?
Türkiye'de 8.liğim var işte.
Evet. Peki başarılarınız diyecektim. Başarınız da herhalde Türkiye 8. olduğuna göre.
Aynen.
Peki bu güreş hayatında en çok sevindiğiniz an ne zaman?
En çok sevindiğim an ilk maçımdaydı abi.
Nerede, kiminle yaptın hatırlıyor musun?
Buradaydı.
Yaşar Doğu Kapalı Spor Salonu'nda.
Aynen. Rakibimi hatırlamıyorum. Babam ve izlemeye gelmişti. O çok iyi bir andı yani benim için.
Evet.
İlk maçım.
Kimi yendiğiniz arkadaş hatırlamıyor musun?
Aski'den bir arkadaş, tanımıyorum ama ismini.
Evet. Peki en çok üzüldüğün an?
En çok üzüldüğüm an sakatlandım maçta abi. Geçen ay burada Yıldızlar'da finalde sakatlanmıştım.
Evet. Peki örnek aldığınız sporcu veya rol modeliniz kimdir?
Kerem Kamal.
Evet. Peki bir hedefiniz var mı?
Hedefim Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonu olmak inşallah abi.
Evet, inşallah. Bekliyoruz bak, ona göre. Söz vermen lazım buradan, onu da yapman lazım.
İnşallah.
Peki sizin senin rakiplerinden veyahut da alt boylardan ya şeylerden beğendiğin genç yetenekler var mı mesela?
Benim yaş kategorimde gençlerde 80 kilogramda Alperen Berber var.
Hı hı. Hı, onu çok beğeniyorsun.
Aynen.
Peki en iyi yaptığınız oyun hangisi?
Çok iyi tek kol atarım abi.
Tek kol.
Aynen.
Hı.
Tek kol çok yazarım.
Tamam, onu sizden bekliyoruz o zaman. Peki en zorlu rakibiniz kimdir?
En zor rakibim Aski'den de abi.
Evet.
Arif Emir Taşdemir.
Arif Emir Taşdemir.
Aynen.
Hmm.
Peki serbest mi zor, Grekoromen mi zor?
Ya bana göre Grekoromen daha zor abi.
Değil mi? Vücudun üstünden olduğu için herhalde, değil mi?
Aynen.
Peki bu sporun daha iyi olması için yapılmasını istediğiniz bir şey var mı? Mesela neler eksik görüyorsun?
Abi hakemler biraz sıkıntı.
<laughs> Her yerde olduğu gibi.
<laughs> Aynen.
Peki bizim sormayı unuttuğumuz veya sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok abi, çalışmalara devam ediyoruz inşallah. Derecelerle bu sene de derece yapacağız.
Tamam. Peki en kısa zamanda Türkiye veya dünya işte şampiyonlukları bekliyoruz yani seni.
İnşallah abi.
Peki Ulvi Bey, Spor Severler TV'ye konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.
İyi günler. Hoşça kalın abi.